Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. seksen yedinci hadis-i şerif Üsame bin Zeyd'den geliyor. Es-salatu emameke. Efendimizin sözü bu. Kavli hadis bu. Kitabül Vudu ile ne alakası var bu hadisin? Görünüşte bir alakası yok. Alakası olan kısmı hadisin içeriğinde. Olay şu, ben size kısaca anlatıvereyim. Efendimiz veda haccında Arafat'tan Müzdelife'ye doğru dönerken Üsame bin Zeyd hizmetinde e, abdest alacak, tamam mı? Cemi takdim yapmışlar, öğleyle ikindiyi. Cemi tehir de Müzdelife'de yapacaklar. E, Efendimiz namaz kıldıracak değil ama taharete, abdeste devam ettiği için tekrar bir abdest almak istiyor. Onun için iniyor. İniyor, Üsame de abdest suyu döküyor. Hazreti Peygamber çok da oyalanmamak için abdest alıyor. Kısa abdest alıyor. Hafif abdest alıyor. Hafif abdest azalarını birer defa yıkıyor. Tamam mı? İki üç defa yıkamak sünnet de birer defa yıkıyor. Üsame e, ya Resulallah namaz es-salatu emameke. Emameke normalde namaz önünde demektir de namaz ileride, yani Müzdelife'de kılacağız anlamında cemi tehir yapacağız. Hadisin muhtevası bu. Bunlar daha çok ibadet e, şeyiyle ilgili rivayetler. Evet, bu rivayet böyle diyor. Hacca gidenlerimiz cemi tehir yapmıştır. Orada değil mi? Akşamla yatsı kılmıştır. O sünneti belki işlemiştir. Evet. Burada hadisle ilgili söyleyebileceğimiz bu. Üsame'den bahset derseniz, geçen dersimde de Üsame'den örnek vermiştim. Üsame bin Zeyd gökte bir yıldız sahabidir. Tamam mı? Buraya aldım. Belki arkadaşlar flaşla almak isteyebilirler. Üsame Hazretleri Zeyd bin Harise ve Ümmü Eymen annemizin çocuğudur. altı yüz on dört yılında doğdu. Buradaki rivayette altı yüz yirmi beş yılında on bir yaşında Uhud Savaşı'na katılmak ister. Efendimiz müsaade etmez. Müsaade etmez. Küçüksün der.
altı yüz yirmi yedi yılında Hendek Savaşı'na katılmak için boyunu uzun göstermeye çalışır. İşte burası yıldız. İşte burası hadis sohbeti. Bu cümleden hadis sohbeti yapılır. Ashabi ken nücumi bi eyyihim iqtedeytum ihtedeytum var ya, ashabım yıldızlar gibidir. Tamam mı? Hangisine uyarsanız hidayeti bulursunuz. İşte burada Efendimizin yetiştirdiği sahabe-i kiramdaki iman diye bir başlık atarsınız. Tamam mı? Buradan işte yirmilik çivi çakabilirsiniz. Tamam mı? on bir yaşındaki bir çocuğun savaşa giremediği için ağladığını, oturup gözyaşı döktüğünü, on üç yaşında da boyunu uzun gösterebilmek için böyle savaşa gitmek için mücadele ettiğini anlatırsanız belki bizim çocuklarımızın gönlüne de bir sahabe aşkı nakşedebiliriz. İbni Ömer'de de var aynı durum. O da savaşa giremediği için oturup ağladı bu insanlar. on bir yaşında. İşte bunu anlatırsak çocuklarımıza, bizlere, gönüllerimize, tamam mı? Gökle yer arası cennete koşun diyor ya Rabbimiz. Şimdi bizim çocuklarımızın ellerinde birer cep telefonu. Hadi sınıflarda uğraşıyorlardı, artık camiye de girdi bu. Namazda bile artık mesaj atıyorlar. Namazda dahi, tamam mı? E, hutbe okunurken rahatlıkla bununla uğraşıyor. Ya sen bu kadar dünyaya dalarsan sen Allah'ı bulamazsın. Tekrar ediyor. Sen bu kadar leh ve laib içerisine dalarsan sen Mevla'yı bulamazsın. Mevla'yı bulamazsın deme, de, dediğim Allah'ın zikrinden zevk alamazsın, feyiz alamazsın. Mecnun Leyla'nın peşine düşmüş, mahallesine gidebilmek için cami cemaati sahrada namaz kılıyormuş. Bir iki defa önünden geçmiş. Namaz bitince cemaat yakalamış Mecnun'u. Ya demiş sen haberi önümüzden geçiyorsun. Ya demiş siz kimsiniz? E biz demiş cemaatle namaz kılıyoruz. Haberi önümüzden geçiyorsun. Görmedin mi bizi? Öyle mi demiş ya? Ya ben Mec- Leyla'nın şeyini arıyorum, mahallesini, sokağını arıyorum. Ben sizi hiç görmedim demiş. Siz beni nasıl gördünüz? Ya ben Leyla'yı ararken sizi görmedim. Siz Allah'ı ararken gözünüz, aklınız, fikriniz bende mi ya? Bu kadar dünyaya mı daldınız ya? Gerçekten namaz kılsaydınız Allah'ı, Cenab-ı Hakk'ı feyiz, huşu, hudu olsaydı beni görmezdiniz demiş ya. Demek istediğim bu. Demek istediğim bu. Üsame'den sohbet çıkar. Hadis sohbetleri. Ama benim vaktim kırk dakika, kırk dakikayı da zaten aşmayacağım. on dokuz dakikam kalmış. Üsame'den hadis sohbeti çıkar.
Üsame siyahi bir zat, zenci, Ümmü Eymen annesi. Ama Efendimiz bir dizine Hasan, Hasan'ı, Hüseyin'i oturtur, öbür dizine de Üsame'yi oturturmuş. Hibbu Resulillah, Allah Resulü'nün sevdiği insanlar. Görebiliyor musunuz şefkati ve merhameti? Şimdi şu anaokullarında, kreşlerde bir bakın. Çocuklar nasıl hocalar, öğretmenler fırlatıp atıyor elin çocuğunu. Baba ikinci evliliğini yapmış, çocuğa sormuş, oğlum demiş, birinci annenle ikinci annen arasında fark var mı demiş. Var demiş. Birinci annem kızdığı zaman sana yemek vermeyeceğim der ama hep verirdi. İkinci annem kızdığında sana yemek vermeyeceğim dedi mi vermez dermiş. Tamam. İşte el mu'minu la yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi sırrına ermedikçe bir insan halavetil imanın tadını bulamaz. Başkasını da kendi canın gibi seveceksin. Efendimiz hayatında bunu göstermiş. Bu rivayette de zaten Üsame terkisinde bineğine bindirmiş. Bineğine, arkasında. Bineğine. İşte böyle bir sevgi, umman, kalbimizde böyle bir irhamu men fil ardı yerhamkum men fis semai, böyle gönlümüzde bir şefkat, merhamet hissedersek, ümmet-i Muhammed'in işlerine sahip çıkarsak, o zaman halavetül iman, imanın tadını tadarız. Evet. Geçiyorum, çok fazla şey yapmayacağım. Yani e, diğer hadis-i şerif seksen sekizinci hadis-i şerif an Enes'in demiş. Allahümme inne a'udhu bike minel hubusi vel habais. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tuvalete girmeden, e, bunu hepimiz biliyoruz. Yani bunlar aşağı yukarı bildiğimiz bilgiler. Ya Rabbi hubus ve habaisten sana sığınırım. E, tuvalete girmeden, tuvalete girince değil tabii. Tuvalete girmeden önce. E, bu hubus ve habaisi e, dişi ve erkek şeytanlar diye tefsir eden hocalar, alimler var. E, her türlü pislik, görünür görünmez manevi pislikler olarak e, tefsir edenler var. E, bunu söylemiş olalım. Tabii e, Enes rivayeti var burada. Enes İbni Malik'i az çok biliyoruz. Enes İbni Malik'i duyduk. Enes İbni Malik'i duyduk. Herkes Medine'de Hazreti Peygamber'e hediyeler getirir. Ümmü Süleym annemiz, Ebu Talha'nın eşi. İşte insan akıllı olunca her şey akıllı oluyor ya. Almış gelmiş Enes'i, ya Resulallah diyor, benim size verecek maddi bir hediyem yok ama bu Enes akıllı bir çocuktur diyor. Akıllı bir çocuktur, size hizmet etsin diyor. Size hizmet etsin. Tamam mı? Evet.
on sene hizmet ediyor Hazreti Peygamber'e. Hademtün Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem aşra sinin. on yıl Hazreti Peygamber'e hizmet ediyor. Enes, bu aile var ya, Enes ailesi çocuklarımıza e, tavsiye edelim. Enes'in annesi Ümmü Süleym annemiz çok akıllı bir hanımdır. Kadınlara örnek olabilecek bir iradededir bu Ümmü Süleym annemiz. Çocuğu vefat etmiş, gece sabaha kadar eşine söylemeden Allah'a teslim olan ve sabah namazında kocasına Ebu Talha, Allah bize bir emanet verse sonra alsa ne dersin? E, tabii ki alır. Evladımız vefat etti diyor. Böyle soğukkanlı, böyle iman dolu bir annemiz, Ümmü Süleym annemiz. Eşi Ebu Talha, yani bu aileyi özellikle söylüyorum ki zihninizde kalsın diye. Ebu Talha, müthiş insanlar yani bunlar. Bir ayet iniyor, mescidin karşısında Beyruha isimli bir şeyi var, bahçesi var. Ayet iner inmez bahçeyi Allah yolunda tasadduk ediyor Ebu Talha. Efendimizin sesinin zayıflığından ve his, güçlülüğünden aç olduğunu hissedecek derecede onu takip eden bir insan. Aç olduğunu ona yemek götüren, yemek eve davet eden bir insan Ebu Talha. Kardeşi Enes bin Malik'in Bera bin Malik. Bera bin Malik. Ondan sonra yani bu Enes bin Malik ailesi bizim beylere de, hanımlara da, çocuklara da örnek olacak bir aile. Bunları okuyacağız. Yani güçlü insanları okuyacağız. Zayıfı ne yapacağız da? Yeme, içme, gezme. Bugün sınıfa girdim. Nerede oğlum? Falanca İstanbul'a gezmeye gitti. Yavrum falanca çocuk nerede? Hocam falancaya gitti. Ya neredesiniz? Sınav yaparız, ertesi hafta tatiller. Bayrama giderler, ertesi hafta gelirler, tatildeler. Bana mesaj atıyor. Üçüncü sınıf ilahiyat öğrencilerimiz. E hocam siz, siz de gelmeyin isterseniz, zahmet etmeyin. İşleri güçleri yeme içme gezme. Tabii şimdi ekranda da seyrederler, Seyit Hoca aleyhimizde konuşuyor falan. İsim vermeden konuşabiliriz değil mi? Yani kendimizi de eleştirebiliriz biz. Yeme, içme, gezme. E bunları kime anlatacağız? Vallahi hocam tilke ümmetun kad halet leha ma kesebet ve lehum ma keseb. Onlar diyor bir ümmetti, geldi geçti. E biz bunları ne diye anlatıyoruz ya? Bunlar örnek olsun diye anlatıyoruz. Yaşayalım diye anlatıyoruz. Bin bir gece masallar, hikaye okumuyoruz ki burada. Değil mi? Evet, dert bir değil ki elvan elvan demiş. Biz görevimizi yapalım. Enes bin Malik böyle. Evet, vakit yirmi sekiz geçiyor. Peki, seksen dokuzuncu rivayet İbn Abbas'tan geliyor. Onu sona bırakayım istersen çünkü o rivayet üzerinde biraz konuşmak istiyorum. doksanı okuyalım. Ebu Eyyub el-Ensari'den geliyor. Sizden birisi tuvalete geldiğinde kıbleye arkasını ve önünü dönmesin, doğuya ve batıya dönsün. Tabi kıbleye hürmet esastır. Kıbleye mümkün mertebe ön ve arka gelmemeli. Bunlar az çok ilmihal bilgilerinden, Ömer Nasuhi Hocam'ın ilmihal bilgilerinden bunları biliyoruz. Biri diyor ki artık diyor ilmihaller ihtiyacımızı görmüyor. E bunlar eskidi. Hocam böyle söyleme. İlmihaller eskidi filan deme. Geçmiş değerlerimizi küçümseme. Ömer Nasuhi Hoca'nın İslam ilmihali bu memlekette birçok insanın birçok insanın Müslümanlığını öğrenmesine, bu yolda devam etmesine çok vesile oldu. Allah rahmet eylesin. Allah şefaatlerine nail eylesin. Geçmiş hiçbir eseri küçümseme. De ki onlar bir hizmet ettiler, Allah razı olsun. He, tamam, bugün biz de şu şu konuları ilave edelim de hiçbir değerimizi küçümseme. Buna niye söylüyorum? Şimdi ekranlara bakın. Biz habire birbirimizi yiyoruz. Olmaz bu. Olmaz. Ekranlarda birbirimizi yersek, birbirimizin üzerini çizersek bu başkalarına kötü örnek olur. Efendimiz'e dediler ki ya Resulallah şu münafıkları öldürelim. Medine'de o kadar münafık var. Ne dedi Hazreti Peygamber, ne buyurdu? Muhammed ashabını öldürüyor diye yayılır. Böyle bir haber yayılmasını istemem dedi. Dava kendi insanımıza, mümine sahip çıkacağız. İtban bin Malik'in evinde Malik bin Duhşun nerede? O bir münafıktır dediler. Allah Resulü orada celallendi. Efendimiz buyurdu ki Eleyse hâzer racül yeşhedü en la ilahe illallah. Bu adam şehadet kelimesi getirmiyor mu? Siz nasıl bunun aleyhinde konuşursunuz? Men gâle la ilahe illallah min kalbihi harramehullahu alennâr. Bu adam şehadet getiriyor. Şehadet getiren bir insanı Allah cehenneme haram kılar. Efendimiz ashabına sahip çıkıyordu. Ama bizim arkadaşlara bir bakın şimdi. Ellerinde tükenmez filan değil. Keçe keçe koca koca kalemler. Onu çiziyor, bunu çiziyor, onu çiziyor, bunu çiziyor. Hocam kim kaldı mangalda? Yapma bunu. İnnemel mu'minune ihvetün. El mu'minu lil mu'min kel bünyan. Sen şu kitabı okudun, üzerini çiz. Sen bu kitabı okudun, üzerini çiz. Sen şöyle abdest aldın, üzerini çiz. Sen şurada tahsil yaptın, üzerini çiz. Sen ilahiyattasın, üzerini çiz. Sen şurada şu tarikattasın, üzerini çiz. Öyle şey olur mu ya? Efendimiz Malik bin Duhşun, ismini de veriyorum. La ilahe illallah demiyor mu bu kardeşimiz, bu ashabımız? Nasıl aleyhinde konuşursunuz? Nasıl üzerini çizersiniz? Biz Müslümanlar insan beğenmiyoruz. İnsan beğenmezsek ne olur? Ne olur?
Hani innemel mu'minune ihvetun keennehum bünyanun mersustu. Yapmayalım bunu ya. Olur mu ya öyle şey ya? Yani ben isim vermek istemiyorum. Bazen isim veriyorum. Dün sınıfın birinde çocuğun biri rahatsız oldu. Hocam niye o, iki, o ismi ikide bir bahsediyorsun diyor. Hocanın bir odama geldi. Hocam dedi vallahi kiminle konuşsam konuşamıyorum artık dedi. Ya darılıyor, ya güceniyor, ya tepki gösteriyor. Artık hafta sonları konuşabilmek için anamın babamın yanına gideceğim. Konuşacak insan kalmadı. Hocam dedim taş devri, tunç devri bitti. Devir kırılma devri. İnsanlar biraz özgüvenleri, madde arttı. Kimseye nasihat da edilmiyor, bir şey de söylenmiyor. Allah, Allah, Allah. Öyle olur mu ya? Ya mümin, mümin uysal deve gibidir diyor. Hakkı duyunca Allah'ım böyle olmaz. Yani ben bir ilahiyatçı olarak ben bütün derslerimde tevhidi anlatırım. Tevhidi, hatta Şırnak'ta bir inşaat profesörü, hocam dedi ben senin konuşmalarına dikkat ediyorum. Hep sen vahdetten, birlikten bahsediyorsun dedi ya. Hocam bizim görevimiz bu ya. Değilse ben yani yedi bacanak yolda gidiyormuş. Ah bir kişi olsa da konuşsak demişler. Ne bu ya? Böyle olur mu ya? Yani neyse girmeyelim oraya. Saat sıkıştırıp duruyor oradan. Evet otuz iki on dakika kalmış. Evet. doksan birinci hadis-i şerif Katade'den rivayet ediliyor. Biriniz bir şey içtiği zaman kabın içine solumasın diyor. Tuvalete geldiği zaman sağ eliyle organına dokunmasın diyor. Tamam. Sağ eliyle silinmesin diyor. E, tamam. Yani bunlar bildiğimiz rivayetler. Gelelim en az doksan ikinci hadiste kaldık. Öyle atın. doksan ikinci hadiste kaldık. Gelelim şu şeyden biraz konuşalım. yedi dakika kalmış. İbn Abbas'tan biraz konuşalım. Babu vad'il ma'i indel halai. Tuvalete, tuvalet yakınına su koymak. Tabi bizim şimdi hepimiz apartmanlarda oturunca sular şarıl şarıl akıyor. An İbn Abbas'in, İbn Abbas'tan gelen rivayet. Men vada'a hâzâ. Bu kavli hadis Efendimiz. Bunu kim koydu? Allahümme fakkihhu fi'd-din ve allimhu et-tevil. O diğer ifade yok burada. Allahümme fakkihhu fi'd-din ibaresi var. Kâlehu lemma vada'a lehu vadûen. İbn Abbas abdest suyu koyduğu zaman Peygamberimiz böyle buyurmuş. Şimdi bu hadis-i şerifi alsak, şerh etsek bir başlık atacağız. Hazreti Peygamber'e veya büyüklere hizmet. Büyüklere hizmet. Böyle bir başlık atarız. Büyüklere hizmet. Tamam.
Efendim, büyüklere hizmet, Kur'an'dan varsa ayet oradan başlarız. Peygamberlere hizmetten oradan bu hadis-i şerifi koyarız. Deriz ki Hazreti Peygamber'in etrafında sahabiler pervane gibi dolaşır dönerdi. İbn Abbas Peygamberimizin yeğeni, Meymune Hazretlerinin Hazretleri eş, e, teyzesi Efendimizin yanında geceleyebiliyor. Yatıp sabaha kadar horul horul uyumuyor. Tamam. Geceleyin abdest alacaklarında hemen abdest suyunu, ıbrığını getiriyor. Gündüz takip ediyorlar. Şimdi bir hoca arkadaşımız şöyle diyor. Sahabe diyor, Hazreti Peygamber böyle diyor, sürekli tarassut ediyormuş. Sanki diyor her haliyle ne yaparsa diyor haber oluyormuş. Ya şimdi konuşmalara dikkat etmek lazım. Sahabe peygamber böyle casus gibi gözetlemiyordu. İfadelere dikkat edelim. Sahabe Efendimiz'e hizmet edebilmek için tabii ki onun yanında pervane gibi dönüyorlardı. İfadelere dikkat edelim. Böyle e, sünnet anlatacak, Hazreti Peygamber anlatacak bir insanın kelimelerine bir kere dikkat etmesi lazım. Değil mi? Böyle e, uygun olmayan şeyler, hayır, oraya girmeyelim. İbn Abbas, Hazreti Peygamber Efendimiz tuvalette, ya şimdi <clears throat> tuvalette o devirde kuyu, muyu, su çok kıymetli bir şey. Çocuk vefatında on üç yaşında falan da diyor. on yaşında bir çocuk, on yaşındaki bir çocuk ama Hazreti Peygamber'i takip ediyor. Çocuk yahu diyor, Efendimizin suya ihtiyacı olabilir. Suya ihtiyacı olabilir. Bir kova su dolduruyor, helkeye, kovaya götürüyor, yakın bir yerine bırakıyor. Allah Resulü'nün de ihtiyacı varmış demek ki. Almış, kullanmış, çıkınca hadis-i şerifi etrafını dolduruyoruz rivayetlerden. Hocam kafanızdan mı dolduruyorsunuz? Hayır, şerhlerden dolduruyoruz yani. Kafamızdan bir şey söylemiyor çünkü bizim ilim, ilim, bizim ilim nakli ilim. Rivayetlerde ne varsa onu anlatıyoruz. Efendimiz memnun olmuş. Men vaza'a hâzâ. Bunu kim koydu? İbn Abbas da ben ya Resulallah. Ben, ben koydum. İşte bakın. İşte şimşeklerin çaktığı bir an işte o. Nazar diyor ya, nazar. Tamam mı? Efendimiz Allahümme fekkihü fi'd-din. Ya Rabbi bu çocuğu dinde fakih kıl. Şu anlayışa bak. Şu zekaya bak. Şu inceliğe bak. Evet. Şimdi Çocuklarımıza işte böyle insan yetiştireceğiz biz. Ferasetli, basiretli, hizmet ehli. Benim hizmetten, himmetten bahsetmeye çok yetkim yok. Yani himmet kelimesini büyüklerimiz daha iyi bilirler. Ama hadis-i şerif hizmet ve himmet kavramını gündeme getiriyor. Efendim ne kadar hizmet, o kadar himmet. Hizmet ederse insan tecelliye vakıf olur. Tecelliye mazhar olur. Musa Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak Hızır Aleyhisselam'ın Hızır Aleyhisselam'a arkadaş etti. Değil mi? Gitti, yolculuk yaptı. Kur'an'da okursunuz. Efendimiz ne buyurdu? Keşke biraz daha dedi Hızır, Musa sabretseydi de biraz daha bir şeyler görseydik neler görecektik neler. Bakın koskoca bir nebi değil mi? Veli veya nebi olduğu ihtilaflı olan bir zatın eşliğinde bir şeyler görüyor. Hizmet ve himmet. Bunun başka örnekleri var mı? Hazreti Ebu Bekir Efendimizin Efendimiz'e hizmetleri fevkalade. Şimdi niye Ebu Bekir Ebu Bekir oldu? Niye biz olamıyoruz? Şimdi ben sınıfa giriyorum. Şu bilgisayarı açsaydınız, projeksiyonu çalıştırsaydınız, yardımcı olsaydınız filan diyorum. Ne diyorlar? Hocam kendi işinizi kendiniz yapın. Biri diyor, o merete diyor biz elimizi hiç dokundurmadık diyor bilgisayara. Biri diyor ben bilmem. Hiç anlamayız biz diyor. Ya bilmiyorsan allemel insane ma lem ya'lem. Şu masayı bir silin diyoruz. Hocam ondan biz sileceğiz. Biz şimdi ıslak mendilimizle gidiyoruz, siliyoruz filan. Geçen en sonunda altıncı haftada sınıfın birinde bilgisayar açıldı. Projeksiyon çalışmış. Elhamdülillah altı hafta sonra ilahiyatta dedim bir sınıfta bizden önce bir öğrencimiz bilgisayarı açtı. Tabii onun görevi değil de ya azıcık hizmet etmeye alışsın ya. Bana değil. Ben bir faniyim. Ama yani büyüğüne hizmet etmeye alışsın. Hocam bırakalım bu devri. Büyük oğlan baba bir bardak su verir misin demiş. Küçük oğlan da ne demiş? Baba demiş abimin su getirmeyeceğini biliyorsun. Kendini iç bana da getir demiş değil mi? Şimdi şimdi yani babalar çocuklara su verse, çay verse vallahi hoşlarına gidecek. Ya böyle olur mu ya? Yani vallahi bu hadis ilmi çok ince bir ilim. Yani Efendimiz şu, şu ferasete bakın ya. Ben böyle ferasette insan görmedim ben ya. Geçen hafta bir arkadaşımız İstanbul'a gidecekmiş, hocam yardımcı olur musun? İki yere mesaj attık kurumsal olarak. İki yere mesaj attık. Yardımcı olur musunuz iki gün kalmasına çocuğumuzun dedik. Birinden hiç cevap gelmedi. Birinden kırk sekiz saat sonra cevap geldi. Ben de yazdım. Teşekkür ederiz. Misafirimiz tekrar Eskişehir'ine döndü. Takdirlerinize havale ediyoruz dedi. kırk sekiz saat sonra cevap geldi. Bir tane ummadığımız bir kardeşimizi aradık.
on dakika sonra döndü, abi dedi ben hazırladım her şeyi, falanca yerde kalabilir dedi. Vallahi ben utandım. Utandım derken ben Müslüman olacağım, ilahiyatçı olacağım, Kur'an'ı ve sünneti okuyacağım, bir çocuğa yer bulamayacağım. Ben boşuna okuyorum dedim ya. Ama iyi bir haber anlatayım. Biz oğlanı Umre'ye gönderdik Şubat'ta. Fotoğrafını Face'e atmıştım. Medine'den bir tane tanıdığımız bir abi aradı. Seyit Hoca, çocuk burada da bize niye haber etmiyorsun dedi. Dedim e, abi sizlere zahmet vermeyelim ya. Gelen giden misafiriniz çoktur. Onun için zahmet vermek istemedim dedim. Allah şahit, tırnak içinde cümleyi açıyorum. Tırnak atıyorum. Ne demek? Bu gelen Resulullah Efendimizin misafiri. Cümle bu. Tırnağı kapat. Bu adam esnaf. Biz boşuna okuyoruz dedim ya. Boşuna okuyoruz ya. Falan rütbe önemli değil. Tamam. Yevme yenfa'u malu ve la benun İll nasıldı? İlla men etallâhe bi kalbin selim. Kalbi selimle gelin diyor Cenab-ı Hak huzuruma. Kalbi selim. Bu adamda kalbi selim var. Ne demek diyor? Bu gelen, Türkiye'den buraya gelen bu çocuk Resulullah Efendimizin misafiridir. Bunu misafir etmek bizim boynumuzun borcudur. Bu şereftir bizim için. Biz gösteremiyoruz bunu. Ya bu olmaz ya. Bu, bu, bu zor bir şey. Lev a'lem, lev ta'lem, lev ta'lemune ma a'lem. Tam böyle sohbet biterken hocam ısınıyorsunuz diyeceksiniz. Fazla da ısınmayalım. Yanlış bir şey anlatmıyoruz değil mi? Vallahi anlatıyorsak kalkın yani. Deyin ki Seyit hocam yanlış söyleyin. Ben, ben bütün cümlelerimi geri alırım ama kalbimin onaylamadığı hiçbir şey size söylemiyorum. Bura bir emanettir. Konya'da bir arkadaşımız bir tarih kitap yazmış. Beni çağırdı. Gittim baktım. Cinlerle ilgili bir bahis konmuş. Dedim bu bahsi ben çıkardım. Bana dedi ki o bahis çıkmayacak dedi. Niye çıkmayacak dedim. Hayır dedi. Bana bak dedim. Resulullah Efendimiz Batn-ı Nakle'de İbn Mesud'un etrafına bir daire çizdi. Abdullah'a, İbn Mesud'a dedi ki bu daireden dışına çıkmayacaksın Abdullah. Birbirimizi bir daha göremeyebiliriz dedi. Sen ne biliyorsun cinler hakkında dedim. Elinden aldım kitabı. Bu kitabı bundan sonra bir milyon dahi istesen sana vermem. Bu ilim ayak altına düşürülecek bir şey değildir. Haydi Allah'a ısmarladık dedim. Hocam yanlış anladım. Yanlış falan anlamadım. Ne bu kepazelik ya? Böyle şey mi olur ya? Olur olmaz herkes. Alim. Alim kim ya? Ebu Yezid el-Bistami Hazretleri. Alimin biri diyormuş ki ben alimim, ben alimim. Biri demiş ki Bistami Hazretleri ile bir görüş ya. Bistami ile bir görüş.
Götürdük diyor. Bistami ile nazar nazara geldiler. Pat düştü bayıldı diyor. Ya kimsin sen ya? Ya sen yani bu ilim burada yani bu konuda konuşabilecek büyük hocalarımız, abilerimiz var. Ben gözlerinden, duruşlarından az çok hissedebiliyorum. Ya Müslüman Allah'ın nuruyla bakan insandır. Allah'ın nuruyla bakamıyorsa boştur. İşte İbn Abbas bize peygambere hizmetin, büyüklere hizmetin, Yunus Emre var burada, onu anlatamadım. Yunus Emre, Hüdayi Hazretleri çok daha örnekler. Hizmet edecek. Nazar, nazar. Feyiz alacak, feyiz. Sen hadisçisin, bunu nasıl söylersin? Tabii ki söylerim. Hizmet olacak, himmet olacak, meyve güneşte tatlanır, olgunlaşır. Feyiz alacak adam bir yerden. Hocam kendi işini kendin yap. Biz o işten anlamayız. O mereti elde edilmedik. Kusura bakma. Ne yetiştireceğiz buradan? Alırsın şimdi. Şimdi alın kayısıları, tadı yok. Niye? Güneş görmedi. Güneş görecek. Başta Allah Resulü Efendimizin nübüvvet nurundan istifade edecek. Ondan sonra da o silsileyi, o yolu takip eden Evliyaullah'tan, sulahadan, ulemadan istifade edecek. Peki, hepinize teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal eyleyin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.